Hanımlar ve beyler, her sayfasında kendimizi bulduğumuz biricik dergimiz aramızda, şimdi her an her yerde yanımızda ve böylece daha çok aramızda. Nasıl yani dediğinizi duyar gibiyim. Şöyle anlatayım. dört yüz üç sayıdır bu şekilde güzel güzel okuyorduk dergimizi. Ama artık devir değişti. E tabi aramızda da değişti. Dijitalleşti. Artık dergimizi dilediğinizde bilgisayarınızdan, doğal olarak telefonunuzdan ve tabii ki tabletinizden okuyabilirsiniz. Dijitalleşen aramızda hızı, esnekliği ve teknolojik altyapısıyla tam anlamıyla kullanıcı dostu. Dijital aramızdaya erişim de gayet kolay. Bakın mesela bu Q R kod. Q R kodu okutuyorum, dergimizin son sayısını okuyorum. İnteraktif içerikler sayfasıyla istediğim sayfaya gidiyorum. İstersem haberi büyütebiliyorum. Dijitalde oluyor böyle şeyler, büyütmeye gerek yok. Haberi beğendiniz. Bunu bizimkiler de kesin görsün derseniz tek tıkla sosyal medya hesaplarınızda paylaşabiliyorsunuz. Tabii anında beğenileri topluyorsunuz. İnteraktif olmak öyle kolay mı? Hani video dediğinizi duyar gibiyim. E tabii ki videoda izleyeceksiniz. Hatta bunları da istediğiniz yerde istediğiniz kişiyle paylaşacaksınız. Çok iyi değil mi? Bu arada dergimiz dijitalleşmişken kalemle bulmaca çözme devrinin de kapandığını söylememe gerek yok sanırım. Bulmacamız da dijital haliyle. E daha ne olsun? Aramıza hoş geldin dijital aramızda. Laf aramızda çok da havalı olmamış mı? Hadi hemen dijital aramızdayı keşfet, dijital dünyaya adımını at. Dijital aramızda. Dijitalleşmeyen kalmasın aramızda.